Arka... <laughs> Ay. Arkadaşlar hepinize merhaba. Slime oynuyorum videomuz ikiye hoş geldiniz hepiniz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle slime oynuyoruz. Evet, slime oynuyoruz iki. Slime oynuyoruz part iki videosunu çekiyorum. Part ikide gerçekten çok hoş bir slime ile oynayacağız. Evet, biraz fazla konuştum. Harika bir slime ile oynayacağız. İnanamayacaksınız. Ah. Evet arkadaşlar, oynayacağımız slime bu. Part ikide duş jeliyle slime oynayacağız. Duş jeliyle yaptığımız slime ile oynayacağız. Duş jeliyle yapın lütfen, siz de duş jeliyle yapın çünkü enfes kokuyor. Hadi bilin bakalım slime nerede? Nerede slime? Hani slime yok, slime yok. Arkadaşlar slime nerede? Bence yok. Bence kaybettim bunu ben. Arkadaşlar slime yok. İnanamıyorum, slime yok. Yani yok. Tabii ki de burada. Arkadaşlar çok güzel şişti. Ah, patladı. Bir şey olmaz. Biz daha güzelini yapacağız. Şimdi bu slime'ı açacağız. Oh. Gerçekten çok güzel bir slime. Çok güzel bir slime. Siz de yapın. Slime yapın. Slime. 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 Arkadaşlar slime fırladı. Bak, bakıp geliyoruz hemen. Acaba slime nereye fırladı? Soru işareti. Acaba slime nereye fırladı? Arkadaşlar slime'ın nereye fırladığını görmüşsünüzdür umarım. Çekmeye çalıştım. Gerçekten bir efsane. Slime fırladı. Evet, slime. Biraz Hayır. Arkadaşlar bence slime yapın size. Slime çok eğlenceli bir oyun. Şimdi şu şekilde yapıp kamerayı bu slime'ı açacağız. Evet.
Bence gayet güzel bir slime. Slime, slime, slime. Aa, slime'ımız lastik ip oldu. Aa, kopuyor. Slime'ımız uzuyor. Uzuyor, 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 uzuyor ve tıt tırı tıt. Aa. Slime'ımız ip atlayacak. Huu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel uzuyor. Şimdi ben bunu iplik slime yapacağım. İplik slime. Şu şekilde olacak. İplik slime'ımızın içinde neler var? Şimdi göreceğiz. Bakalım. Bu slime şişiyor mu? Evet, şişti ama patladı. Slime'ımız şişiyor ama patlıyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir slime'ımızı. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.